Selamünaleyküm arkadaşlar. Piknik alanda çeşme, havuzları berbat olmuş. Bunun temizliği yapılıyor. Yosunlaşmış arkadaşlar. Onun temizliği yapılıyor şu an. Yeğenimle abim temizlik yapıyor. Abi şu altta bunun gideri yok mu aslında? Boş altta. Var mı? Arkadaşlar buranın üstünde iki bölüm daha var böyle. Bura gibi hep piknik alanı buralar. Ee, Bozkır ilçesinin çevre köyleri da gelen gurbetçiler falan hep buraya pikniğe gelirler. Burada güzel bir yer.
Arkadaşlar maalesef her yerde aynı sorun var. Piknik alanlarında millet pikniğini yapıyor, yiyor, içiyor, pisliklerini toplamıyor. Atıp gidiyor buralara. Şişeli kırıkları görüyorsunuz. İçmişler, bilmem neler. Pisliklerin her şeyini buralara atıp gidiyorlar böyle. İşte ondan sonra gelen vatandaş burada işte pis diyebiliyor, temiz değil diyebiliyor. Maalesef şu hale bakın arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Yazık. Bu insanlar geliyor şurada eğleniyor, yiyor, içiyor. Ama maalesef pisliğine de görüp bak. Pisliğine burada karşı bak çöp var arkadaşlar. Yani gidip de çöpü içine atmaya bak. Burunların ucunda şey yaparlar yani. Çöp kovamız da var yani. İşte şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu bura benim köyüm. Yine tabi. Ee, şu kavak ağaçların gördüğü olduğu yerin aşağısı komple. Buralar hep elma bahçesiydi geçmişte. Hala bahçe olarak kullanılan yerler de var da. Ee, burada bizim de bahçelerimiz vardı. Ama bakılmadı. Hep kurudu gitti yani. İşte durum böyle yani. Sevgili dostlar, buralar aşağı yukarı Torosların eteğindeyiz biz. bin yedi yüz rakamlarda burası. Yükseklik olarak. Şu yeşilliğe bakın arkadaşlar, şu manzaraya bakın. Bu bölgede genelde ee, meşe ağacı. Arkadaşlar genelde meşe ağacı var burada. Ormanlık alan bura tamamen.
Elinize sağlık. Gerçekten de güzel oldu yani. Eline sağlık abi. Güzel oldu. Ama suyu akışı giderden fazla boşaltmıyor.
Gelir fazla, gelir fazla olup gider az olduğu için.
Heh, böyle bundan kaynaklanıyor değil mi?
Alta koy.
Arkadaşlar bir başka çekimde, başka yerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımı reklamlarla beraber izlemeyi unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı beklerim. Bu arada tabii abone olarak da desteğinizi bekleriz arkadaşlar. Ücretsiz abonelik.